Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili terazilere özel kapattım. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için 1-15 Aralık arasına özel aile falı olsun istedim. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar. Dilerim ki duymak istediklerinizi duyarsınız bu fincanda sevgili teraziler. Evliyseniz eşinizle ilgili, eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz bu falı. Ayrıca hemen elime melek kartlarımı aldım. Yine bu süreçte size rehberlik etmesi adına bir tane kart çekeceğim. En doğru rehberliği alabilmeye niyet ederek. Kartlarınızı karıştırıyorum efendim. Sizler de lütfen kartlara konsantre olun ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek. Kartınızı çektim. Fincanımın arkasına bırakıyorum ve fal yorumumdan sonra melek mesajını da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili terazi burçları. Şöyle bir anlayan arkadaşlar hemen göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada bana kişisel olarak dolaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak, yazıyor olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel falınıza da baktırabilirsiniz. Şimdi gelelim bu fincana. Bir kere bomba bir haberiniz var. Onunla başlayalım. Kocaman, gerek sizi gerek ailenizi ilgilendiren ve hani bu haber doğrultusunda bazı planların yapıldığı, gelecek olan haberin durumuna göre harekete geçilecek bazı durumlar da var. Neyse bu haber kimden bekliyorsanız bu haberi bir kere bu süreçte inşallah alıyorsunuz gibi görünüyor. Şimdi bu bana hissettirdiği biraz daha böyle parayla, malla ya da işte maddiyatla alakalı gibi geldi. Çünkü bu haber sonrasında bir şeyler hayatınızda değişecek. Bunun programı, bunun projesi içerisindesiniz gibi. Hakkınızda hayırlı olmasını dileyerek, tez vakitte bu haberi almanızı ümit ederek ki alacaksınız gibi görünüyor. Şimdi şöyle fincanımı çeviriyorum. Bakın bunun yanı sıra arkadaşlar biri var. <clears throat> Yani resmen sizi, aileyi dikizliyor, gözetliyor. Yani tabii ki bu eline almış dürbün de sizi izliyor demiyorum. <laughs> Yani öyle bir şey mümkün değil zaten ama ciddi anlamda merak ediyor. Ciddi anlamda sizi, ailenizi, aile ilişkilerinizi, işte evliyseniz eşinizle olan durumu, çocuklarınız varsa onlarla olan durumu ya da kendi göbek bağınızda yaşıyorsanız yani annenizle babanızla olan durumu ciddi manada merak edip sanki böyle Sizden uzaklaştırılan biri, yani uzaklaştırdığınız, hayatınızdan çıkarttığınız biri ama o pek böyle bir çıkamamış, bir yerlerde kalmış ve hala hani size karşı bir merakı olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi bunun bazı durumlarını hissedebilirsiniz. Yani işte sizi gözlemlediğini, belki işte sosyal medya üzerinden stalk mu diyorlar, ne diyorlar yaptığını fark edebilirsiniz bu süreçte. Yani hayatınızdan çıkarttığınız artık bir arkadaş olur, bir akraba olur vesaire. Bu kişinin sizi veya ailenizi hala merak ettiğini ve bir şekilde içten içe <laughs> gözlemlediğini fark edeceğiniz bir süreçte olacak gibi görünüyor. Şimdi böyle bir içinizde bir sıkıntı, evet maalesef ki var. Bir aile sıkıntısı belli ki var. Ama bakın şimdi bunun her neyse birinin de desteğiyle, yine aile bağınızın olduğu birisinin desteğiyle de bu sıkıntıyı bu süreçte inşallah kapı dışarı ediyorsunuz. Yani bir problemi yine aileden birinin desteğiyle çözeceğiniz ya da artık umursamayacağınız ya da kabul edeceğiniz bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Bu noktada destek aldığınız kişi de elbette ki çok önemli. Ama full destek, yani hani gerçekten size yürekten destek olan birinin varlığından bahsediyorum. Burada zaten siz de bu kişinin iyi niyetinden çok eminsiniz ve gerçekten de iyi niyetli biri gibi görünüyor. Yani bereket durumunuz var ki başta söylediğim gibi, yani o beklediğiniz haber parayla alakalı gibi, sanki o haber geldikten sonra, o para haberi geldikten sonra projeler var demiştik. Artık bu yeni bir yatırım mı olur, ev mi olur, araba mı olur, bir iş kurmak mı olur? Bir yere borcunuz varsa o gelen parayla onu kapatıp rahata çıkmak mı olur bilemiyorum. Ama bereketli de bir süreçtesiniz, bilginiz olsun diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi, her videomda olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu da hatırlatmak isterim. Şimdi genel fallarda biz hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Özellikle yükselen burcunuzu dinlemeniz çok önemli. Çünkü genel bir fal olduğu için mutlaka ve mutlaka yükseleninizin de öngörüsüne bakmanız gerekiyor. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Çok da bir şey yok zaten tabakta ama gördüğüm kadarını hemen yorumlayacağım. Hane içiniz gerçekten temiz, hane içiniz gerçekten huzurlu. Evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla huzurlu bir ortam, kimle yaşıyorsanız ya da hani bir ev arkadaşıyla, ailenizle, her kimle yaşıyorsanız huzurlu bir ortam olacak gibi görünüyor bu süreçte. 1-15 Aralık arasında Hanede o huzuru net bir şekilde hem siz hem hanede yaşayan o diğer fertlerde hissedecek gibi duruyor. Maşallah diyelim. Şöyle tahtalara vuralım. Çok beğendim bu anlamda. Tabii ki dış dünyada, yani hane dışında bir şeyler oluyor, dedikodular, laflar, sözler ama bunlar hep hemen hemen her falda ve her burçta çıkan şeyler olduğu için çok da ciddiye almıyorum. Sadece bir konuda şu anda sizi uyarmak istiyorum. Bir kadın figürü var. Hane dışından olan, hatta belki aile dışından olan ama aileyle yine bir bağlantısı olduğunu düşündüğüm bir kadın figürü var. Hani deriz ya kuyruklu yalancı diye, gerçekten kuyruklu yalancı, yani yalancının böyle bir tık üstü. Şimdi bazı yalanlarla sizi böyle bir şişirmek isteyebilir. Yani bazı hani dışta bir dedikodular dönüyor dedik ya, ama her burçta çıkıyor, çok da önemsemiyoruz artık dedik ya. Bu dedikodularla alakalı hani birin üzerine 5 katarak sizi huzursuz etmek isteyebilir. Yani üzerine yalan konuşarak sizi huzursuz etmek isteyebilir. Ama siz sanırım ki bu insanın farkındasınız. Sanırım ki huyunun, suyunun, niyetinin farkındasınız. Bunu çok da böyle ciddi almayıp huzurunuzu da bozmuyorsunuz. Ama farkında olmayanlar da ne olur dikkat etsinler. Herhangi bir konuda sizinle alakalı şu şöyle söyledi, bu böyle söyledi gibi bir şeyler taşıyan olursa size ve bu bir kadın figürü olursa ne olur dikkat edin derim. Çünkü böyle bir hesabı var kendince sizi huzursuz etmek adına. Gidilecek yerler var, gelinecek yerler var. Yani ailece böyle yapılacak olan, ne deriz biz bunlara, sosyalleşme durumları var ki güzel, keyifli zamanlar gibi görünüyor. Ben genel anlamda beğendim. Son olarak ailesinden ayrı yaşayanlar varsa, uzakta yaşayanlar varsa onlara da bir yol var. Belki bir aile ziyareti düşünüyorsanız bu yolunuzda açık görünüyor efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim, daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi önümde melek kartım var. Biliyorsunuz videonun başında sizler için bir tane çektik. Meleklerin size bu süreçteki mesajını görmek için. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde bir duyurum olacak. Ben yeni bir kanal açtım arkadaşlar. Telveci Kız ile Enerji Okuması adında. Artık canlı yayınlarımı oradan yapmaya başladım. Hatta birkaç yayın da yaptık. Orayı da takip ederseniz canlı yayınları kaçırmamış olursunuz. Bu hatırlatmayı yapmak istedim. Kanalın linkini yine videonun açıklama kısmına bırakacağım.
Ve kartınızı açtım. Bir kutlama kartı çıktı size. Coşkuyla atla, gerisi gelecek diyor. Bu bir kutlama kartıdır. Bu bir şeyler olacağını, hayatınızda güzellikler olacağını, kutlamaya değer şeyler olacağını söyler ve gösterir bize. İnşallah böyle olsun. Dilerim ki hepiniz için, hepinizin hayatında çok güzel gelişmeler, kutlamaya değer çok güzel şeyler olsun diyerek beni dinlediğiniz için öncelikle her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Sonrasında videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum ve bir suçilisan ettiysem de her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.